Şansıma, bahtıma hep şivan düştü. Dost yüzün çevirdi, talihim küstü. Ağzımla kuş tutsam bendim suçlu. Feleğe yüzümü güldüremedim.
Ey ağalar, hey beyler, ölmeden bir dem sürelim. Gözümüze kara toprak dolmadan bir dem sürelim.
Bir zaman kendimi avuttum böyle. Ben cahilim dedim, sordum ehline. 40 taklada atsam olmadı yine. Feleğe yüzümü güldüremedim.
Buna felek derler felek, ne aman bilir ne dilek. Ahır ömrümüzü helak etmeden bir dem sürelim.
Babam vardı göçtü, anam kan kustu. Kardeşlerim çoktu, hayat çok güçtü. Kolum öksüz kaldı, kanadım yetim. Feleğe yüzümü güldüremedim. Yazım böyle işte, kışım bin beter. Kim istemez artık son bulsun yeter. Bahtı kara yazın mezar taşıma. Feleğe yüzümü güldüremedim. Kaderi bir türlü döndüremedim. Kederli yangını söndüremedim. Kılı kırk yardımda durduramadım. Feleğe yüzümü güldüremedim. Adımı koymuşlar, Serdar demişler. Demişler de sanki iyi halt etmişler. Hey ağalar, hey beyler, dem sürelim. Feleğe yüzümü güldüremedim. Feleğe yüzümü güldüremedim.